Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Yalan mı gerçek mi? YouTube'da gerçekten e, yabancı içeriklerde para kazanıyor mu kazanmıyor mu? Bunu bir değerlendirmeye geçeceğiz. Benim bir tane Türkiye'de YouTube kanalım var. Yabancı bir arkadaştan istatistik istedim. E, on ne kadar kazanıyor, ben ne kadar kazanıyorum? Aramızdaki farklara bir bakalım arkadaşlar. Şimdi aile destek programı diye bir video atmışım. Bu video bin izlenmiş. bin izlenmeye ne kadar para kazanmışım, kaç abone kazanmışım, hepsini detaylı bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. bin izlenmiş, on iki saat izlen saat kazandırmış, abone getirmemiş ve dört virgül altmış dokuz kuruş T L kazanmışım. Bu, bu video için geçerli arkadaşlar. dört T L para kazanmışım Türkiye'de. Türkiye'de dört T L. Yabancı içerik olsaydı muhakkak bunun geliri daha yüksek olurdu. dört dolar veya beş dolar olabilirdi arkadaşlar. Şimdi yabancı bir arkadaşımız var Almanya'dan. Onun kanalının istatistiklerini istedim. Acaba yirmi izlenmeye ne kadar para kazanmış? on bin yirmi bin izlenmeye ne kadar para kazanmış? Bunu öğrenmek istedim. Sağ olsun bizi kırmadı. İstatistikleri attı. Şimdi o istatistikleri ben size bir göstereyim galeride. Arkadaşlar bak. Şöyle bir kanalı var. Kanalı bir göstereyim önce size. Cyrix diye oyun kanalı var, tamam mı? yirmi yedi izlenme almış. yirmi yedi ama videoları uzun, yani on on iki dakikalık videolar. yirmi yedi izlenmeye iki euro olmuş. iki euro bak. iki euro ne kadar para ediyor? Şöyle Google'dan bir bakalım. Bizde yalan yok. Bizde her şey kanıtlı, gerçek. iki euro arkadaşlar otuz altı T L ediyor. otuz altı virgül altmış üç kuruş. Çok iyi bir para yirmi yedi izlenmeye. Yani herkes şaşırıyor ne kadar e, çok vermiş böyle. yirmi yedi izlenme iki euro para kazanmış. Ben gördüğüm zaman çok şaşırdım. Siz de şaşırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yirmi sekiz günde yirmi iki bin izlenmiş. üç yüz doksan altı saat ve kırk iki bin abone kazanmış. Artı on bir euro para kazanmış. Arkadaşlar istatistikler burada. on bir euro ne kadar? Bir Türk lirası olarak gösteririm size. Ee, Google'da yazıyorum on bir euro kaç T L? iki yüz bir T L. Sadece sadece on bir euro, on iki euro diyelim. yirmi iki bin izlenme almış. üç yüz doksan altı saat, kırk iki bin abone ve on bir virgül seksen sekiz euro almış. Aradaki farkı siz artık değerlendirin. Yabancı içerikler arkadaşlar çok para kazanıyor. Yani şimdi gösterdiğim yirmi yedi izlenmeye iki euro gerçekten beni çok şaşırdı. Ben gördüğüm zaman çok şaşırdım. Hatta bunun sahte falan olduğunu e, İnandım. Sonra istatistiklerini falan görünce gerçekten e, doğruymuş. Hatta bak şurada gösteriyor arkadaşlar. Videonun yüzde kırk ikisini izlemiş. üç dakika otuz saniye. Yani videolar zaten on on beş dakika üzerinde. Yabancı içerikler, anlatmak istediğimiz yabancı içerikler Türkiye'de e, para kazandırmaz arkadaşlar. Türkiye gerçekten şimdi bin izlenmeye en fazla yedi sekiz lira alırsın. En fazla. yedi sekiz liraya geçmez. Ama bin izlenmeye ya adam alıyor iki üç euro alıyor, beş euro alıyor, on dolar alan var. Çok gördüm yani. Çok basit bir şekilde alıyor. Ama Türkiye'de bu maalesef çok düşük oranlarda kazanılıyor. O yüzden YouTube'de, yani YouTube'a başlamadan önce bir düşünün arkadaşlar, yabancı içerik yapabilir miyim diye, yabancı içerik üretebilir miyim diye. Yapabilirseniz gerçekten Türkiye'den aldığınız paranın iki üç katını, beş katını, on katını alabilirsiniz. Ben gerçekten böyle pişman oldum. Yani keşke Türkiye içerikleri değil de yabancı içerikler üretseydik. Şimdi aylık gelirimiz beş yüz altı yüz dolardan e, az olmazdı kesinlikle. O yüzden yapabiliyorsanız tekrar tekrar söylüyorum, yabancı içerik üretin. Yabancı içeriği üretin. Gerçekten yabancı içerikten e, çok fazla para kazanabilirsiniz. Benlik bu kadar. Ben burada bu videomda sizde yabancı içerikler para kazanıyor mu, kazanmıyor mu bunu anlatmak istedim. Ge- gereken belgeleri de gösterdim arkadaşlar. Gereken istatistikleri de gösterdim. Yani gerçekten e, yabancı içerik üretirseniz kazanabilirsiniz. Benlik bu kadar. İnşallah size yardımcı olmuşumdur. Yabancı içeriğinizi üretin. <laughs> Tekrar tekrar anlatıyorum. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.